Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Benim geçen sene bu bacağımda ağrım vardı. Ben merdiven yürüyemiyor, rampa aşağı inemiyordum. Zuraf Hoca'nın bir talimatını gördüm. Onu yaptım. Ee, zeytinyağı, sabun, sıcak su, krem halinde. Onu bir gece sürdüm. Tek bir kürde iyileştim. Ee, bir senedir hiçbir ağrımsızım kalmadı. İkinci bir sefere gerek kalmadı. Allah kendisine razı olsun. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum.
Kardeşlerim, öncelikle ne yapıyoruz? Diz ağrısı için aşırı diz ağrınız varsa bir kalıp sabun alıyoruz. Bir kalıp sabun alıyoruz. Şurada zeytinyağımız var. Çiçek yağı da olabilir. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ya da çiçek yağı tavaya döküyoruz. Hatta bekliyoruz. Öncelikle sabunumuzu rendeliyoruz. Şu büyük ağzıyla, büyük ağzıyla rendeliyoruz, rendeliyoruz. Bir tane tüm sabunu rendeliyoruz tavanın içine. Sonra yarım çay bardağı zeytinyağı, yani şuraya kadar zeytinyağı ya da çiçek yağı ekliyoruz içine. Sonra bir bardak su ya da süt. Süt olursa daha etkili olur. E, su da kullanabilirsiniz. İçine döküyoruz ve tavamızı ateşin üzerine koyuyoruz. Bu lapa olacak, eriyecek. Eridikten sonra ılık ılık e, bunu alacağız hastanın yanına. Şöyle ayaklarını bir uzat bakalım. Şöyle bir parça bez alıyoruz. Uzan uzan yat bakalım. Hatta şöyle dur. Şu şekil biraz daha kaldır dizini, büküyorsun. Şu şekil, şu ayağını çek, şu şekil. Dizini şu şekil yapacak hasta. Buradaki lapayı alıyoruz dizine, çıplak dizine. Çıplak dizine şöyle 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 alçı gibi şöyle koyuyoruz dizinin üstüne. Bezimizi altına alıyoruz. Şöyle. Şu şekil bezimizi koyuyoruz. Bu lapayı yaptık mı? Tam bir kalıp sabunu buraya yapıştırdık. Bezin üstüne de, yani alt kısmına bir miktar koyuyoruz. Alttan şu şekil bezimizi alıyoruz. Şu şekil. Şu şekil bir bezle sarıyoruz. Bunu sardıktan sonra yani bunu şöyle güzelce sarıyoruz. Bunu sarıyoruz. Buradan da buradan da bağlayabiliriz. Üstüne bir streç bandıyla kapatabilir, kapatabiliriz. Gece sabaha kadar bekleyecek. Abdest ihtiyacını görecek ve kalkmayacak. Bütün ihtiyaçlarını görecek. Kesinlikle yataktan kalkmayacak. Yatacak sabaha kadar. Sabah e, kalktığında banyoya girecek ve o sabunu yıkayacak. Yıkadıktan sonra ne yapacak?
Şu şekil. Ayağını ileri geri, sandalyede ileri geri şu hareketi yapacak. Kanepeye, koltuğa, sandalyeye oturacak ev içerisinde bir hafta böyle bu hareketi yapsın. Şu şekil yapacak. Şimdi sıvı kaybı için ne yapacağız? Uzan bana doğru. Şu tarafa geç bakalım, şu tarafa. Şunu söktük. Birinci gün düzelmese üç günde bir yapabilirsiniz bunu. Şöyle şu taban altını kendinize çekiyorsunuz. Bakın şu parmakları geriye doğru itekliyorsunuz. Bırak, rahat bırak. Bırak, rahat bırak. Şimdi hastanın yüzüne doğru şu parmaklarını yüzüne doğru itekliyorsunuz. Topuğu kendinize doğru çekiyorsunuz hafiften şöyle. Burada ne oluyor? Bir sıvı dolaşımı oluyor. Sıvı kaybı için. Ve sinir damarları geriliyor, yumuşuyor ve daha rahat dizlerini e, bükebilir. Bu şekil çok faydalı olacaktır. Şöyle şuradan da yapabilirsiniz. İleri doğru. Şöyle. Şöyle. Yani bu hareket sinir sıkışmasına da çok fayda ediyor. Yani sinir sıkışmasına çok faydalı. Sıvı dolaşımına çok faydalı olacaktır bu şekil. Ve kireçleme olan kalkabilirsin. Ee, vücudunda kireç olan, kireçleme olan ne yapması lazım? Bol bol erik hoşafı, üzüm hoşafı, elma hoşafı, kayısı hoşafı, yani bol bol hoşaf suyu içecektir. İşte bu kireçleme için çok faydalı bir tarif olacak Allah'ın izniyle. İkinci bir tarifim, e, ne yapma, e, romatizmal hastalıklar için, romatizma hastalıkları için hekdan otu. Hekdan otu bizde var. Hekdan otu bahar ayında çıkar. Şırnak yöresine e, ait bölgemizde var. Bunun çayını bol bol hasta içecek ve bir hafta on gün boyunca bol bol acı tüketecek. Bir hafta on gün içerisinden Allah'ın izniyle romatizmal hastalıklarından kurtulacaktır. Hekdan otu unutmayın. Hekdan otu hodan değil, hekdan. Bazı kişilere söylüyoruz hekdan olduğunu. İnternete hekdan girdiğin zaman hodan çıkıyor. Hodan kesinlikle değil, hekdan otu. E, bunun tespitini de ben yapmışım. Bu hastalıklara şifalı olduğunu. Yüzlerce guatr hastasını da bu bitkiyle iyileştirdik Allah'ın izniyle. Üçüncü bir tarifem evde yapabileceğimiz bir bardak süt, bir tane limon. Öncelikle limonumuzu bardağa sıkıyoruz. Üstüne dolduracak, yani üstünü dolduracak kadar süt ekliyoruz. Bunu karıştırıyoruz ve dolaba koyuyoruz. Dolapta gece sabaha kadar bekleyecek ve tekrar sabah bir çay kaşığıyla ya da bir tatlı kaşığıyla güzelce karıştırıyoruz ve bu sütü içiyoruz, yiyoruz. Bir bardak daha yapıyoruz.
Gündüz yapıyoruz. Yani sabah yapıyoruz, akşam içiyoruz. Akşam tekrar yapıyoruz, sabah içiyoruz. En az yirmi bir gün, bir ay kırk gün yaptığınızda ömür boyu romatizmal hastalıklarında ağrı sızıdan kurtulacaksınız. Değerli kardeşlerim, Facebook sayfasında, Zuraf Encu sayfasında, yorum kısmında sağlıkla ilgili, hastalıklarla ilgili ne paylaşmamı istiyorsanız orada yorum atın. Ben değerli kardeşlerimle paylaşacağım görsel olarak, video olarak. Değerli kardeşlerim, Facebook, Facebook sayfamı arkadaşlarınızla paylaşın, videolarımı paylaşın. Daha çok insan faydasını görecektir Allah'ın izniyle. Ben yaklaşık on beş, on altı hatta on sekiz yıldır alternatif tıp kitaplarını hem okuyorum hem araştırmalar yapıyorum. İşte atalarımızdan gelen e, tedavi yöntemleri, kim ne yedi, ne yaptı, neyden fayda gördü. Hem bunları araştırıyorum. Siz değerli kardeşlerimle paylaşmak istedim Allah rızası için. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Amin inşallah.